Vallahi günaha sokuyorsunuz beni. Ya hangi itikatta var böyle bir şey? Tövbe tövbe.
Yemin ediyorum bir yanlış yaparsan yarın senin cenaze namazını ben kıldırırım. Hamdi Arif abimiz için çok değerli bir dosttu.
Ya sabır. Kedi kişi niyetine.
Lan Allah'ın manyağının bizi düşürdüğü duruma bak. Sabahın köründe koca koca adamlar toplanmış bir kediye cenaze namazı kılıyoruz ya.
Hamdi Bey'i nasıl bilirdiniz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun.
Sağ olasın. Dostlar sağ olsun. Sağ olasın. Sağ olasın. Dostlar sağ olsun. Hayırlı olsun Cevat. Toz işine girmişsin.
Ne tozundan bahsediyorsun Arif, anlamadım.
Keşlerini yollayıp Hamdi'mi öldürtmenin cezasını ağır ödeyeceksin Cevat.
Hangi gerizekalı benden habersiz kedi Arif'e bulaştıysa bulup getirin bana.
Altan'ım bak şurada Coşkun Ana'nın yeri var. Orada bir şeyler kaymasak mı biraderim?
Kayalım birader. Oğlum ne manyak insanlar var. İnsan kızına Coşkun diye isim mi koyar birader? Vallahi billahi.
O da bir şey mi? Benim tanıdığım Mustafa diye kız var.
Sen birader çok güzel yalan söyleyen bir insansın.
Buyurun. Acıktım abi birader. İnşallah güzel bir şeyler vardır. Altan bak burada yabancıları seviyorlarmış ha. <laughs> Turist seviyorlar, turist.
Döviz, döviz. <laughs> Bizde para yok ki birader. <laughs> Neyi sevecekler acaba? Allah gülmelerden ayırmasın kardeşim.
Amin kardeşim.
Hadi gel. Bu ne lan? At hırsızları lokaline geldik ya buna. Tiplere bak.
Oğlum hancı ne lan?
Altan çaktırma şekilli olsun diye.
Buyurun. Ne alırdınız?
Ne alalım?
Burada ne alabildiğiniz önemli.
Nasıl yani?
Böyle salaş yerlerin kendine has yemekleri olur ya birader. Hani.
Ha, biz bu Coşkun Ana'nın hünerlerini merak ediyoruz da.
Coşkun Ana'nın hünerlerinden çok memnun kalacaksınız. Yemeğe kendinden katar.
Nasıl yani?
Coşkun Ana yemeğe etinden, suyundan, kalbinden katar.
O zaman biz etli yerinden alalım.
Aynen böyle kalın kalın löp löp et olsun.
Löp löp et olsun.
Hay hay.
Ya da ne yap bize? Bir dakika dur, bir dakika dur birader. Sen bize Coşkun'unkinden ver iki tane. Değil mi?
İki tane Coşkun'unkinden. Benimki iyi pişmiş olsun.
Aynen.
Coşkun Ana, iki porsiyon seninkinden. Billurlardan biri pişsin.
Billur?
Buranın porsiyonları ufak demiştim.
Böyle bir adamımız olsa var ya, İtalyan mafyası kadar sert, Japon yakuzalar kadar acımasız, Arnavut mafyası kadar inatçı olurduk birader.
İnatçı ne lan?
Arnavutları siktir et, Japon olsa bize yeter biraderim.
Abi saygılar.
Merhaba abi.
Araç sizin mi?
Hangi? Bu? Yok be abi bu bizim değil. Biz bunu çok güzel acıladık abi.
Araç Tanrı'nın çocuğum. Ormanda olan her şey gibi o da Tanrı'nın. Öyle değil mi Kirkor kardeşim?
He ele ele.
Benim araç aşağıda kaldı. Beni bir tamirciye kadar atarsınız artık.
Tabii.
Ama araba senin değil, Tanrı'nın.
Bütün arabalar Tanrı'nın. Angut.
Ne var lan? Ne var?
Angut diyor. Peder Angut diyor. Kirkor kardeş. Sizi nereye isterseniz oraya götürebiliriz.
Arkadaki cenaze mi?
Evet çocuğum.
Nereye götürüyorsunuz?
Dedemin bir ara...
Dedemizin yanına bizler Noel Baba'nın torunlarıyız da. Abimizin son isteği aile kabristanına gömülmekti.
Aziz Nikola mı?
Yok Şahin.
Ama sonradan Müslüman oldu.
Ha, evet.
Şimdi tabii abimizin son isteğini yerine getirmezsek olmaz, öyle değil mi?
Baba.
Ne sikeyim?
Bu ruh hastası.
Babamız. Bizde böyle oluyor. Aile kabristanına gömmeyince hortladı adamcağız. Babanı sikeyim.
Allah kabul etsin. Helva 10 numara olmuş.
Afiyet şeker olsun Bahri. Ölünce hatırlat da senin helvanını da ben kavurayım.
Bizim çocuklar cenaze aracının bu mekana geldiğini görmüş patron.
Buyurun, ne istemiştiniz?
İnsan eti. İnsan yerim ben.
O zaman tam yerine geldiniz. Size müessesemizin en favori yemeği olan Coşkun'unkini öneririm.
Sen şimdi yemeğe falan boş ver de. Buralardan geçen iki açlı gördünüz mü?
Gösterelim anam.
Hamdi'nin mevlidini bunların yakınlarında çağırın.